Merhaba Derin Medya izleyenleri. Bugün PERTEVMUN'dan Yağmur'la beraberiz. Merhaba Yağmur, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok sağ ol, ben de çok iyiyim. O zaman hazırsan ilk sorumla başlıyorum.
Tabii ki de.
Tabii. PERTEVMUN'un geleneksel mumlardan farkı nedir? Biliyoruz bu sene farklı bir temadasınız. Konsept olarak nasıl bir yenilik getiriyorsunuz?
Geleneksel mumlardan en büyük farkımız bence komitelerdeki yaratıcılığımız. Bu yıl delegelerimize çok farklı bir konu aralığında komiteler sunuyoruz. Ayrıca temamızda Year 2000, yani daha çok geçmişe yönelik bir temamız var. Bu yüzden olabildiğince eğlenceli bir tema sunmaya çalıştık diğer mumlardan farklı olarak. Belki biraz United Nations konseptinden farklı gelebilir ama hani kesinlikle resmiliğimizi koruyarak olabildiğince eğlenceli bir tema sunmaya çalıştık.
Anladım. Peki bu yılın temasını belirlerken hangi kriterleri göz önünde bulundurdunuz? Yani katılımcıları en çok hangi yönüyle aslında cezbetmeyi planlıyorsunuz?
Bizim sloganımız Press Rewind. Bunu Bread albümünden aldık. Hani özellikle bizim sekreteryatımız çok büyük bir pop dinleyicisi ve biraz popüler kültür kölesi <laughs> demeyeyim de biraz öyle olduğumuz için daha çok Bread ve Year 2000 temalı bir şeyler yaptık. Biz bu tema için neredeyse geçen yıldan beri oturup düşünüyoruz. DJ'miz Yiğit'le birlikte. Hani geçen yaz tüm işimiz oturup bu temayı düşünmek oldu yani.
Peki bildiğimiz üzere farklı bir temadasınız. Peki komitelerde geleneksel MUN kuralları hala geçerli mi? Yoksa konseptlere uygun olarak kurallarda da değişiklikler yapıldı mı? Yani kriz komitelerinde farklı bir karar alma mekanizması olacak mı?
C komitelerimizde Harvard prosedürümüz tamamen uygulanıyor olacak. Prosedür komitelerimizde de Ministry of Education'ın kendine özel bir prosedürü olacak. United Nations Special Operation Coordination'ın kendine özel prosedürleri olacak. Onun haricinde krizlerimizde özellikle Arcane'de delegelerimizi çok büyük sürprizler bekliyor. Çok böyle eğlenceli şeyler hazırladık onun için. Hem diziyle hem oyunla hem de kendi eklediğimiz şeylerle. Daha çok delegelerin yaratıcılığını tetikleyebileceğimiz ve yaratıcılığını kullanabilecekleri komiteler ve prosedürler hazırlamaya çalıştık. Ayrıca International Civil Aviation Organization'da da delegelerimizi böyle bir ajanda saklama gibi bir sürprizimiz bekliyor. Onlar da yani güzel şeylerle karşılaşacaklar.
Arcane demişken arkadaşlar, özellikle LoL oynayan arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir film.
Evet.
Ve dördüncü olarak katılımcıları akademik oturumlar dışında ne bekliyor? Social'ımız olacak mı acaba?
Yine Year 2000 temalı bir social yapmayı planlıyoruz. Zaten bu yıl kendi okulumuzda olduğumuz için imkanlarımız çok daha geniş olacak. Onun haricinde breaklerimizde PR ekibimiz kesinlikle çok güzel şeyler çıkaracak. Geçen yıl yine kendi okulumuzda olmadığımız için bazı şeyleri yapamamıştık ama bu yıl çeşitli etkinlikler, aktiviteler, ödüller hepsi onları bekliyor.
Anladım. Peki delege olsaydın hangi komiteyi tercih ederdin?
Ben daha çok kriz yapmayı sevdiğim için kesinlikle Arcane'i tercih ederdim. Ama onu seçmeseydim de biraz böyle garip prosedürleri, bir de uçakları çok sevdiğim için ICAO'yu tercih ederdim.
Kriz demişken Vehbi Kaan Gürkan'a selamlarımızı gönderiyoruz. Beşinci sorumuzdayız. Peki bildiğiniz üzere bazı MUN etkinliklerinde delege sayısı çok fazla oluyor. Sizin katılımcı sayınız nedir?
Katılımcı sayımız delege olarak 275 ile 280 arası bir delege bekliyoruz. Zaten okulumuz yeterince büyük, yani 750-800 kişi alabiliyor. O yüzden bol bol istediğimiz her yeri kullanabileceğiz. Rahat olacağız, merak etmeyin.
Demişken PERTEVMUN'un da bu ikinci etkinliği.
Evet.
İlk etkinlikte kıyasla bizleri neler farklı bekliyor?
Komite sayımızı arttırdık ve akademi alanında daha profesyonel ilerlediğimizi düşünüyorum. Organizasyon anlamında da Beyza ve ben, Beyza bugün burada değil maalesef ki, acil bir işi çıktı diğer SG'miz. Geçen yıl birlikte Director General'lık yapmıştık. Şu anki Director General'larımız Yiğit ve İnci kesinlikle bize göre çok daha profesyonel ilerliyorlar. Çok daha deneyimliler bize göre. O yüzden organizasyon anlamında çok daha mükemmel şeyler sizi bekliyor. Çok daha fazla söyledim ama çok daha yani. <laughs>
Instagram'dan da PR'la alakalı bir soru gelmiş. Breaklerde Eurovision şarkıları çalacak mı denmiş ya da farklı tematik şarkılar.
Tabii ki de. Yani Eurovision sevdam. Onlar çalacak. Bir de İngilizce, Türkçe karışık her şeyi çalarlar. Çalmazlarsa da bana söyleyin, kızayım onlara.
Peki deneyim sayısı acaba alınmak için bir etken mi? Ve yeni başlayanlar için alınma olasılığı nasıl?
Şöyle farklı prosedürlü çok fazla komitemiz olduğu için olabildiğince deneyimli delegelere öncelik vermeye çalışacağız. Ama first timer komitelerimizde, GA'lerde ve bazı prosedür komitelerinde tabii ki de first timer arkadaşlarımıza öncelik vereceğiz. Çünkü sizlere fırsat sağlamazsak kendinizi nasıl geliştireceksiniz yani? First timer almayan bunları saçma buluyorum.
First timer almayan bunlara da bir diss geldi.
Evet.
<laughs> Peki son olarak senin katıldığın en tuhaf etkinlik neydi?
Hani bak buradan hiçbir nefret söylemi veya şey bulmak istemiyorum ama Hasalm'ın 23 biraz travmatikti. Ben FIFA'daydım. Orada daha travmatikti. <laughs> Garip garip şeyler olmuştu. Zaten Hasalm'ın 23'ün closing'i gidenler için ayrı bir travmadır bence. Bu kadar.
Bu arada bugün de günlerden 8 Mart. Bu videoyu zor şartlar altında çekiyoruz. Yaklaşık 15 dakikamız kaldı. Birazdan Taksim'i terk etmemiz gerekiyor. Taksim çok korkunç bir yer.
Evet, ben bugün geleceğim diye kızdılar bana. 8 Mart'ta niye Taksim'e gidiyorsun diye.
Hem öyle hem de 1.30'da Taksim kapanıyormuş ilçe olarak herhalde.
Harbi mi?
Bizi atacaklar stüdyodan. Buradan bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Evet. Tüm kadınlarımız iyi ki var.
Büyük <laughs> ihtimalle pazartesi izliyorsunuz ama olsun.
<laughs> Olsun.
Evet Yağmur, geldiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben asıl beni çağırdığınız için teşekkür ederim. Bizi çağırdığınız için. Herkesi PERTEVMUN 25'e bekliyorum. Çok öpüyorum.
Herkesi PERTEVNİYEL MUN 25'e bekliyoruz. Sevgilerle, saygılarla. Şuradan abone ol aşağısından. Şuradan da like at. Paylaş, izlenelim. Benim de ilk videom. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.